EJO4Youth'un Ünite 1 eğitim videosuna hoş geldiniz. Sembol çalışması özeti. Bu videoda sembol çalışmasına temel bir giriş yapacak, temel pedagojik yaklaşımını ve uygulayıcıların sembol çalışmasını işlerinde nasıl kullanacaklarına dair gereken becerileri öğreneceksiniz. Sembol çalışması bütünsel bir yaklaşıma dayanır. Bir kişinin içine ulaşmasını desteklemeye odaklanır. Ana amaç bir hedef veya görevin başarısı değil, danışanlara kendi hayatları için sorumluluk almalarını sağlamaktır. Semboller, kendinizi ifade etmek ve analiz etmek için destekleyici materyallerdir. Sembollerin yardımıyla insanlara söylemek istediklerini söylemek için doğru kelimeleri bulamadıklarında ek bir dil sunabiliriz. Bu bağlamda semboller bir tercüman gibi çalışır ve ayrıca paylaşamayacağınız veya paylaşmak istemediğiniz bilgileri iletebilir. Bir bireyin kendi deneyimlerine göre bir sembolün tartışılan konuya bağlı olarak çok sayıda veya sınırsız anlamı olabilir ve çok sayıda duyguya bağlı olabilir. Anlamlar ve duygular arasındaki bağlantı açısından bir sembolün aynı yorumları yoktur. Dünya işaretler ormanıdır ve onların yorumlanması gerekir. Herhangi bir nesne sembol olarak kullanılabilir. Nesneler danışan tarafından seçilir. Seçimleri her zaman bir hikaye veya bir veya daha fazla duyguyla ilişkilidir. Bu şekilde sorulara ve belirsizliklere yaklaşabiliriz ve konuları daha iyi ve daha hızlı anlama ve yansıtma becerisi kazanabiliriz. Bu nedenle semboller, sembol çalışmasında merkezi bir rol oynar. Malzemeler her türlü ortam için ve her yaş grubundaki insanların kullanımına uygundur. Anamnez, teşhis, terapötik müdahale, gözetim, ekip destek ve koçluk, danışmanlık, eğitim ve önleme için kullanılabilirler. Tüm müdahaleler ve yaratıcı medya pratik çalışma yoluyla geliştirilmiştir. Bu sembol çalışması girişi, psikolojik sembol çalışması yaklaşımının geliştiricisi olan Wilfried Schneider tarafından 2012 yılında yazılan Grundlagen für die Arbeit mit Symbolen veya Sembollerle Çalışma Temelleri adlı çalışmadan gelmektedir. Başarılı bir sembol çalışması uygulaması için aşağıdaki 5 tutuma ihtiyaç vardır. Gelişimsel pedagojide temel bir sistemli yaklaşım, danışana saygı ve onların yorumlarına dahil edilen açık bir danışan merkezli tutum, kabul edici ve takdir edici bir tutum, kaynak ve çözüm odaklı bir tutum, eş grup desteği ve katılım isteği.
EJO4Youth uygulayıcısı olmanın temel koşulu, kariyer danışmanlığı konusunda önceki deneyim, sembol çalışmasına yüksek ilgi ve farklı oturumlarda farklı roller denemeye hazır olmaktır. Yöntemi uygulamadan ve öğretmeden önce sembol çalışmasının etkisini ve gücünü tam anlamıyla anlamak için farklı rolleri deneyimlemek önemlidir. Danışma ve koçluk için temel beceriler şunları içerir: Kendi işinizi yansıtmak, grup süreçlerini moderatör olarak işleyebilme yeteneği, bütünsel düşünme yeteneği ve insanların durumlarını düşünebilme, amaç odaklı danışma yapma, etik kurallara ve mesleki standartlara uyma, anlaşma oluşturma ve ilişkiyi ortaklaşa yaratma, etkili iletişim, öğrenmeyi kolaylaştırma ve oturum hedefinin etkili bir şekilde gerçekleşmesine destek sağlama.